Evet arkadaşlar, Lider Moto yeni bir çekime tekrardan hoş geldiniz. Şimdi bir modelimiz var. Yuki'nin yeni çıkarttığı Ilgaz X. Hem kasalı hem koltuklu modeli. Genelde üç tekerleklilerde artık bu kasalı kasa büyüklüğü aranır hale geldi. Yani kasanın boyutu ne kadar büyük olursa o kadar çok müşterilere hitap ediyor. Şimdi böyle bir ürünümüz var önümüzde. Yuki yeni getirdi. 3 rengi var bu ürünün. Bir açık turkuaz mavisi, şu Yuki'nin yazıdaki yazı karakterindeki renginde, bir tane kırmızı, bir de bu koyu mavi şeklinde olmak üzere 3 rengimiz var. Şimdi bu ürün otomatik vites 220 ile şarj edilebilen, aynı zamanda kilogram olarak 231 kilogram olan bir ürün. Gerçekten diğer ürünlere göre klas bir ürün olmuş. Hem ağırlık anlamında hem kapasite anlamında hem bataryalar anlamında. Şimdi teknik özelliklere tek tek geçmeden önce ilk başta her zaman yaptığımız gibi fren sisteminden başlıyoruz. Fren sistemimiz ön disk olmakla birlikte düz bir amortisör sistemimiz var. Arka tekerlerimizde, yani iki çift tekerde de kampana olayı var. Şimdi bu ürünün asıl özelliği diğer ürün üç tekerleklilere göre bu ürün aynı zamanda hem kasa, gördüğünüz gibi şu şekilde, hem bir taraftan da bu şekilde oturtturduğunuzda koltuk olabiliyor. Ve diğer markalara göre farklılık yaratılmış. Evet, bu üründe hem burada kapı var hem karşı tarafta kapısı var. Ürün komple çelik, komple metal aksamdan oluşuyor. Yani ön çamurluğundan tutun da sadece şu kafa granajımızda bir plastik mevcut. Biz bu ürünlerde genelde komple demir olmasını daha kullanışlı, daha rahat, daha kırılmaz, daha dayanıklı olduğunu düşünüyoruz. Daha sonraki özelliklerine gelince ürün 6 akü, evet arkadaşlar 45 amper. Yanlış duymadınız. 6 adet akümüz var. Aynı zamanda 45 amper bataryalarımız var üzerinde. Jel akü şeklinde bu. Şimdi bu ürünümüzün bu şekilde olması gerçekten müşterimizi memnun etti. Sebebi çünkü 45 amper ciddi bir güç. Ciddi bir farklılık. Evet, bakın aküleri zaten görüyorsunuz. Burada şarj aleti. Akülerin boyutları büyük. Şimdi bazı ürünlerde yanıltmacı olabiliyor. Kesinlikle akü boyutlarına bakın. Akü boyutları çok fark ediyor arkadaşlar. Yani bu akü gerçekten 40 amper üzeri bir akü. 6 tane ayrı ayrı bağlama sistemiyle. Burada bir beynimiz var. Bütün detaylı yerleri buraya almışlar. Daha önceki ürünlerde bunlar sıkıntı oluyordu. Koltuk altında olması hem su geçirme anlamında hem de orayı güzel bir kapatarak ürünümüzü koruyabiliriz. Daha sonra bir farklılık daha var diğer ürünlere göre.
Bu üründe bütün kapaklar arka, yan, birazdan açacağım. Hepsi aynı anda açılabiliyor. Önden görünüşü de şu şekilde. Güzel bir ön koruma kaskı var. İsterseniz bunun üstünü de örtebilirsiniz. Birazdan fiyata geleceğim. Fiyat da gayet makul diğer ürünlere göre. Şimdi kasa boyutlarını birazdan metreyle birlikte ölçeceğiz. Size de göstereceğiz. Dediğim gibi bu kapılar çift açılıyor. Bunu da açayım, göstereyim. Böyle bir ayrı bir ürün haline geliyor. Şimdi şu yan kapaklarımızı açalım. Görmeniz için. Şurayı da açalım. Buradan arkadan da bu şekilde açılıyor. Evet. Şu önce arkayı açmamız gerekiyor. Evet, bunu aç. Bu tarafı da açtık. Ve bu tarafı da şimdi şu şekilde açıyoruz. Gördüğünüz üzere bu şekilde de ürünü kullanabiliyorsunuz. Bunun en güzel özelliği de zaten bu. Misal çok yüklü bir ürün attınız. 500 kiloya kadar bu arada taşıma kapasitesi var arka yükün. Buraya attınız ve boyutlar kurtarmadı. Kapakları açıp yani atıyorum bir balya, ne bileyim işte farklı bir ürün. Tabii bir varil taşınacak ya da bir şey taşınacak, bir su kabı taşınacak vesaire vesaire. Bu şekilde açtığınızda günlük kullanımlara uygun hale geliyor. Yani şöyle göstereyim ben size. Onun dışında aynalarımız şu şekilde. 3 modüllü bu. 3 vitesimiz var. Yavaş, hızlı, orta diye. Geri vitesimiz mevcut. Şöyle bir telefon aparatı koyma yerimiz var. Şimdi buradan kontağı açıyoruz. Şöyle bir dijital kadromuz var. Kadranımız var. Gayet güzel, kullanışlı bir kadran. Yani çünkü bunlara çok detay sorun demek. İşte renkli vesaire falan filan yaptığında zamanla solma vesaire yapabiliyor. Bu tip ürünlerde daha çok kullanış anlamında farlar da sinyaller de gayet etli ve kalıplı hale getirilmiş. Çünkü bunlarda yaşanan bazı kronik sorunlar olabiliyordu. İnce ve led yapıyorlardı. Bu da gene lambaları led ama kullanım şekli farklı. Daha kalın, daha etli. Bu da müşterinin tavsiyesi, yani müşterilerin talepleri doğrultusunda yapıldı. 6 adet önde led aydınlatmamız mevcut. Uzun kısa. Ön kaportamız saç, kornamız burada. Onun dışında <clears throat> ayrıyetten damper olarak da bu kasamız böyle kalkabiliyor. Şimdi onu da kaldıracağım ama ondan önce birlikte bir ölçüleri görelim istiyorum. Çünkü müşteriler genelde bize sırf ölçü için arıyor. İşte kasa boyutumuz şu kadar mı? Kasa boyutumuz ne kadar gibilerinden.
Hemen size ben bir uzunluk ölçümüzü alalım kasa iç kasanın. Ortalama 120 civarında içten içe 118-120, yani tam tamamladığımız zaman burayı şu an bir elimde telefon olduğu için tam açamadım. Şöyle yapalım. Evet, 120 tam gösteriyor. Zaten kasa iç boyutları şeyde de yazıyor ama ben tekrar burada ölçme gereği duydum. İçten içe, dıştan dışa, içten içe 80, 87, 85 civarında. Kapakları kapattığınız zaman 90'a ulaşıyor. 90'a 120 gibi bir kasa ölçümüz var. Ön koltuk iki kişi tam, yani 69-70 civarında ön iki kişilik gibi bakalım olaya. Ön 52 santim bir boşluğumuz var. Şöyle bir ayak frenimiz var. Aynı zamanda ön frenimize bağlı bir maretimiz var. Bunlarda güç aktarım, yani kilo aldığı, yani üzerine bir takviyeyle mal taşıdığınız zaman ekstra güç azaltıcı diyorlar. Takviye kolu. Şöyle bir takviye kolumuz var. Bu bu şekilde işleme giriyor. Ağır deviri alıp rampa ve yokuşlarda yüklü olduğunuzda yükü taşımanıza önem sağlıyor. Onun dışında el frenimiz var. Yani rampalarda, bayırlarda bunu kullanabileceğimiz bir el freni bu. Şimdi ben size damperi de göstereceğim. Evet arkadaşlar. Ürünümüzü şöyle bir portatif bir şekilde kapatalım. Şimdi bunun üstü genelde en çok müşterilerde şey sorusu var. Bazı boyutlamalar işte üstü kapanabilmesi için ya bu daha niye geniş değil, daha biraz daha geniş olmalıydı gibi bazı sorular olabiliyor ama işte ne kadar geniş olduğunda o kadar da üstünü kapatmak o kadar zor oluyor arkadaşlar, abiler. Çünkü bu kullanımına göre yeterli, kapasitesine göre yeterli bir yük atma durumu söz konusu. Evet, şunu da kapatalım. Şimdi arka farlara ve stoplara geçeceğim. Evet. Gördüğünüz üzere arkada geri vites lambası, sinyal, aynı zamanda stop lambası şeklinde fren lambamız mevcut. Burada <clears throat> şimdi bu kasayı kaldırırken alt tarafta bir kilitlemesi var. O kilitlemeyi açtığınızda kasa damper halinde şu şekilde Evet arkadaşlar, bir arkadaşımızdan da destek aldım. Çünkü bir elimde kamera olduğu için aynı anda ikisiyle işlem yapamıyordum. Evet, şimdi gördüğünüz üzere damper de bu şekilde kalkıyor. Dediğim gibi ürün gayet başarılı. Teknik verilerini de şimdi sizinle paylaşacağım. Biraz daha kaldırabilirsin onu. Biraz daha kalkar. Evet, bu şekilde damperimiz tamamen, atıyorum bir yük koydunuz, onu dökmek için de kullanabilirsiniz. İşte buna farklı pistonlar da kullananlar var. 50 piston kullanan var. Birkaç tane elle kullanılan pistonlar var. Onları mesela değerlendirebilirsiniz. Tamamdır, indirebiliriz onu. Şimdi teknik verilerine geçelim. Teknik verileri ürünümüzün 72 volt, dediğim gibi 72 voltta 45 amperlik 6 tane akümüz. 6 ile 8 saat arası şarj süreci. Sarfiyat da 64 kilometrede kilowatt gibi. Yani orada kilowatt olayı değil de farklı bir şey var. Maksimum tork 22 Newton metre. Maksimum hızı 35 diyor ama biz ürünü denedik. 40-45 civarında ürün gidiyor. Yani bilmiyorum, bizim burada biraz hafif meyil de vardı. Yani 35 gösteriyor veriler. Ama genelde bu ürünlerde kısıtlama gözüküyor. Çocuk kilidi gibi bir kısıtlaması mevcut. Yani 45 kilometre menzile hıza ulaşır kesinlikle. Frenleme hem el hem ayak usulü. Hava basıncı 3 tekerinde 41. Maksimum kilogram 566 kilo. Şimdi burada aküler hariç, aküler dahil bir kilogram söz konusu. Kendisi 231 kilogram ağırlığında akülerle, metal ağırlığıyla birlikte. Ortalama 620 desen gene dediğim gibi 500 kilo taşıma kapasitesi, 450-500 kilo taşıma kapasitesi var. Dingil mesafesi 2000. Fren dediğim gibi disk, arkalar kampana. Vites, şanzıman otomatik. Gelelim menzile. Arkadaşlar şimdi menzil olayı çok farklı. Bakın hava koşulları bile bunda çok etken. Bunlarda jel tipi akü var. Yani zaten liyon ya da lityum akü kullanması mümkün değil. Bu ürünleri liyon ya da lityum akü ile kullandığınızda bu ürünün fiyatı 100 bin liraya geçer. 6 tane akü kullanıyorsunuz. Ortalama akülerin tanesi 9 bin liradan başlıyor lityum. Jel akü genelde her yerde kullanılan, muadili bulunabilen, Teknolojisi de ona göre olan bir akü. Jel akü olması biz avantaj olarak görüyoruz. Çünkü jel akü bulunabilir ve uygun ve maliyeti düşük. Şimdi bunlarda 2 yıl garanti var. 6 ayda akü garantisi var. Şimdi zaten ürün kendini bir hafta, 2 dolumda, 3 dolumda kendini belli ediyor menzilsel sıkıntılar olduğunda. Onun dışında 60 ila 80 kilometre menzil gösteriyor. Şimdi bu çok değişken bir şey. Şimdi tek kişi kullandığınız düz zeminlerde bu menzili yakalamamız kesinlikle olur. Ama bayır, rampa, kilogram yüklendiğinde bu menzil minimum 50'ye kadar, 40'a kadar düşüyor. Yani çok aşırı rampa köylerde kullanan müşterilerden aldığımız farklı ürünlerde mesela 80 ile 60 arası, 60 ile 80 arası menzillerde genelde duyumlarımız 40 kilometreye kadar düştüğü söyleniyor. Bunun sebebi de çok dağ köyler, bayır köylerde bu. Genelde yük taşımada işte hayvan yemi, süt vesaire vesaire çuval taşıyan arkadaşlarımız da yeterli seviyeye ulaştığını söylüyorlar. 40 kilometre de ciddi bir kilometre arkadaşlar. Yani 40 kilometreye azımsanacak bir kilometre değil. Şimdi bugün şartlara bakarsanız bugün Renault'un bir arabasından kıyaslayalım. 950 bin liraya satılan Zeo araç 150 kilometre menzile sahip. Yani bu üründe 80, 70-80'li rakamları düz zeminde gördüğünüzde yeterlidir. Zaten bir şarj dolumu 12 lira, 12 TL size kilowatt cinsinden elektrik yakma maliyeti hesaplandı. Bir elektronik mühendisi arkadaşımıza ürün vermiştik. O bütün harfiyatlarını, sarfiyatını çıkarttı. Motor gücü bunlarda 1000 gösteriyor. Yalnız amperle 1000 uyum sağlayabilmesi için motor çok kuvvetli arkadaşlar. Tam bir bayır canavarı, öyle söyleyeyim size. Şimdi yani çok mesela asılsız bilgiler dolaşıyor piyasada. İşte 2100 watt motor işte daha kuvvetli olduğu söyleniyor. Arkadaşlar amper, volt en önemli şey akünün verdiği tepkime. Yani akü kuvvetliyse, motora tepkimeyi sağlam veriyorsa bu zaten motordan enerji alımı 1000 de olsa 1500 de olsa enerji yeterli seviyeye kadar çıkartıyor motoru. Yani şimdi burada araştırabilirsiniz de teknik verileri olarak. Bunda motor gayet başarılı, gayet de hızlı. Çünkü biz diğer elektriklerde de mesela Greta'larda vesairelerde farklı ürünlerinde, farklı markalarda da görüyoruz. Hep bu muadillerde ortalama motor güçleri. Ve bu akü olayları genelde 20 amperlik. Mesela 3 tekerlekler 20 amper, 32 amper. En yüksekleri 32 amper arkadaşlar. 45 amper diyorum. Yani bunun gücünü temsil ediyor amper. Onun dışında Aküler dediğim gibi dolumla alakalı. Müşteri genelde akıllı saatler kullanıyorlar, akıllı prizler kullanıyorlar. 8 saati geçmeyen dolumlarda 5. yılı dolduran aküleri sapasağlam müşterilerimiz var. Yani dediğim gibi bittiğinde doldurursanız ürünü daha böyle randımanlı olur. Bunda şöyle bir şey söyleyeyim. Hava şartlarında su geçirme olayı çok zayıf bunda. Diğer ürünlere göre dediğim gibi bütün her şeyi bu kutuya toplamışlar. Alt taraftaki kutuya. O çok başarılı olmuş. Daha önceki ürünlerde kasanın altında olanlar vardı. İşte Greta'larda kasanın altında olanlar vardı. Bundan dolayı teknik servislere yedek parça talepleri oluyordu. Sıvıdan yanmalar oluyordu. Yani sıvı alımından kaynaklı. Şimdi onlar çözüldü. Onun dışında bizim söyleyeceklerimiz bu kadar. Ürün dediğim gibi 39 bin lira Türk lirasına satılıyor. Türkiye'nin her yerine bizim sevkiyatımız mevcut. Sevkiyatlar iki tip oluyor. 15 gün beklerseniz ücretsiz sevkiyat yapıyoruz hemen hemen. Hemen talep ederseniz artı nakliye alıyoruz nereye olursa. Aradığınızda da sorabilirsiniz. Çünkü bizim bazen atıyorum İzmir'e, Antalya'ya sevkiyatımız oluyor. Aynı fiyattan teslimat yapabiliyoruz. Kapıda ödeme güvencesiyle. Ürünlerimizin kesinlikle kapıya ürün gelmeden ödeme almıyoruz. Bizim de kur kaynaklı fiyat değişikliklerinden kaynaklı kapora almadığımız ürünler harici, kapora aldığımız ürünler harici fiyat sabitlememiz söz konusu değil. Anlaştığımızda, kaporamızı aldığında, ürün geldiğinde kapının önünde ne kadar ödememiz kredi kartı ya da nakit, kapıda ödememizi alıyoruz. Bizi dinlediğiniz için, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bazı yerlerde dilimiz sürçmüş olabilir. Bazı bilgiler karışmış olabilir. Teknik veriler için yuki.com'a girip orada da zaten bütün verileri görebilirsiniz. Ben ürünü görmeniz için hem videosunu çekiyorum hem aynı zamanda ben de sayfadan bakıyorum bütün detaylarına. Kullanım yaptık, test ettik. Bayırımız var burada. Bir bayırda da denedik, 3 kişi çıktık. Gayet başarılı çekiyor ürün, yani hissettiriyor altındaki gücü. Yani çünkü zaten bu kasada, bu demir ağırlıkta, bu ürüne zaten düşük bir motor takarsanız çekmez ürün. Düşük bir amperli akü takarsanız sizi taşımaz. Yani böyle bir şey de zaten fabrika kabul etmez, satmaz ürünü yani böyle bir durumda. Ben buradaki bayimize gelip Bursa'daki bütün müşterilerimizi incelemeye davet ediyorum. Buyurun gelin bir kahvemizi için. Diğer malzemeler, bizim mallarımıza da bakabilirsiniz. Farklı çeşitli elektrikli gruplarımız da var. Onlar da yan mağazamızda iki tane mağazamız var yan yana. İnceleyebilir, binebilir, test edersiniz. Test etmeden, binmeden hiçbir şekilde ürünü almayın. Çok teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Beğenip aynı zamanda abone olursanız çok sevinirim. Ben de ona göre video sayısını arttırırım. Çok teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.